Ellerini kaldırdı. Ya Rabbi dedi. Ya Rabbi, sana hakkıyla ibadet belki yapamadık ama ashabın imanıyla imanlı olduğumuzdan bizi affet. Efendi Hazretlerinden yüzde bir de pay alsak yarın o yüzde bir yüzde yüze çıkar arkadaşlar. Niye? O mayadır yani.
Süleyman amca, Efendi Hazretlerimizle ne zaman nasıl tanıştınız?
Ben arkadaşlar Edirne'de otelciydim. Yani yıl seksen sekiz işte otel, Edirne Kervansaray Oteli'nde. Oteli vakıflardan kiraladık. Sonra Avni abi vardı. Boğazlar komutanı buyururdu ona Efendi Hazretleri. E, Rizeli. Avni abinin sohbetlerine giderdik şu Boğaz'da, e, Beylerbeyi'nin sırtında. Ama üniversite affedersin okurken Efendi Hazretleri'ne ikinden sonra giderdim. Ben de tabii o zamanki anlayışımız kravatlı, takım elbiseli gitmişim. Böyle tam da kürsüde. Ben de böyle alttan böyle dinliyorum onu. Sohbetin bir yerine geldi Efendi Hazretleri. Cemaat, cemaat içindeyiz ha. Anladın da İsmail abi.
Evet.
Yani kürsüde böyle yani bir, bir buçuk metre mesafe yok yani. Böyle dinliyorum onu. Ama dikkatli ve şeyli yani feyizli dinliyorum. O sohbetin diyelim kırkıncı dakikasında e, cemaate diyor. Yılanı takmışın gelmişsin. Yılanı boynuna takmışın gelmişsin. Yılan boyunda hakikaten kral anladım işi. Bakıyorum yere, utancımdan yer yarılmıyor. Gizleneyim diye. Efendi Hazretleri o sohbetlere gelirdim. Ama yıl seksen sekiz Avni abi. Beylerbeyi'nin yukarısı Kirazlıtepe değil mi? Ha, tamam doğru. Ama Edirne'den gelirdim oraya mübarek. Gelirdim. Derken öyle öyle Efendi Hazretleri otele geldi bana kaç defa teşrif etti. Hatta bazen şimdi burada Hane-i Saadet'te olurduk veya herhangi bir bir evde buyururdu bana ki vali bize daha davet etmiyor. Edirne'yi e, boş Efendi Hazretleri hiçbir zaman bırakmadı. Hatta bir gün işte son seferler işte fetih yaklaştı ya hocam. Gelirdi otelde kalırdık yani. Bazen evde ama ben de kalırdım. E, Selimiye Camii'nin duvarına, şekline hiç bakmamıştır. Hayır. Sohbet varsa aşağıda eski camide yapardı. E, müftüyle konuştururdu beni. Müftü karışıyordu camide, sohbet sıkıntı biliyorsun. Ama diğer türlü baktım orada bir, bir buçuk gün sırf Selimiye Camii'ni, caminin içindeyiz arkadaşlar. Rahatsızlığı var ama yani emri maruf noktasında o fetih, fetih süreci o. İşte ondan sonra başladı zaten fetih. Yani Edirne'yi Efendi Hazretlerim hep fetih başlangıç yeri yani. Diğer türlü Efendi Hazretlerimle yani hiz, hizmeti, ha ben bu kapıya gelmek, sordunuz ya bu kapıya gelmek. Ve kapıya girdiğim zaman bir gün bir e, ilan yapıldı orada. Filancı oğlu, filancı rahmetli oldu. Ya dedim filancı oğlu, filancı tanıyorlar ki ilan ediyorlar. Benim dedim bu kapıda hiç tanınırlığım da yok. Bir garip.
Sonra Efendi Hazretleri'ne gidip çağırdı bizi. Geldik gittik tabii. Şimdi baktım sizin gibi ilim yok. Bir şey yok. Naylon ilimleri almışım. Hoca. Hatta böyle konuşurum, Efendi Hazretleri buyururdu bana ki bu lafları nereden buluyorsun? Ya ilimimiz naylon ya. Hakiki ilmi başka. Hatta bir gün buyurdu bana haberlerde ne var ne yok. Dedim Efendi Hazretleri benim haberlerim naylon. Haber hakikatini ben sizden öğreniyorum. Yani demek istediğim dıştaki hayat naylon. Biz Efendi Hazretleri'nin o hakikatinin lezzetinden biraz çeşmeden damlattı bize ya. O lezzeti aldıkça biz Efendi Hazretlerimize hiç sıkılmadık. Hizmetinde sıkılmadık, yemeğimizde sıkılmadık, emri maruflarda yani yirmi iki yılda arkadaşlar özür dilerim bu. Yani otele gitmezdim vallahi. on beş sene gitmedim ki. Müdür var orada. E, Efendi Hazretleri'nin yanında. Bizim yaşlı, kart, kaba her halimizi kabul ederek yirmi yıl kahrımızı çekti de yirmi dört yıl benim ya. Çeker misin şimdi şu çocuk yirmi yaşında, ne yirmi ya, otuzdan sonra sen bunu tuvalette, affedersin, oturma odanda, seyahatlerinde kahrını çeker misin bir evladın? Yeter oğlum. Hocaysan talebin başına, tüccarsan dükkanına. Ama Efendi Hazretleri bize onu yapmadı. Efendi Hazretleri bize affedersin çatalı tutmaktan başla kaç defa beni uyarmıştı. Solda tutuyordum. Sağ, sağ, sağ yerleşti. Abdeste kılavlamayı her bir yani bir abdeste kaç tane hüküm varsa hepsini bizzat böyle üşenmeden hep öğretti bize. Kaç yıl? Bana yirmi dört yıl. Sana belki otuz yıl. Ona belki on dakika. Hiç üşenmedi. Tabii o e, beraber olmanın İmam Rabbani Kuddise buyuruyor ya, ne mutlu o murideki şeyhi ona ismen hitap edebiliyor.
Efendi Hazretlerimizin bir günü nasıl geçiyordu onu bir anlatabilir misiniz bize?
Yani şimdi seyahat noktasında, emrah noktasındaki bir, bir günüyle anlatmak noktasını anlatalım. Bir de hane saadetlerinde bulunduğu bir güne anlatalım değil mi? Nereden başlayalım? Sabah namazından başlayalım. Sabah namazı camide illa. Anadolu'dayız yine camide arkadaşlar. Ha bulunduğumuz yer camili yer değilse illa ihvanın olduğu camilerde hep olduk yani. Yani yani bir yarım saat geciktirelim şimdi. Ezan okunacak değil mi? on dakika geciktirelim. Yok hayır. Ezan neredeysek inan ben üç dakika geciktirdiğini bilerek bilmiyorum. Hayır. Hep kıldık. Vapurdaysak da geminin altına makine dairesine indik, tahtaların üzerine yine kıldık cemaat. Bulunduğumuz yerde sabah namazı ise zaten affedersin orada bizim ihvan vardır, Efendi Hazretleri sohbet ediyordur, Hatmi Şerif vardır. Bu böyle. Ha şimdi geldik sabah namazından başlayalım. Nedir Efendi Hazretleri? Evinden yani şeydeki Sadi e, İsmail Ağa'daki Hane Hesap Efendi Baba'nın verdiği evden diyelim ayrıldı geldi. Camiye geldik. Sabahın sünnetin evinde kılardı.
Gelir. Sabah farzını kıldık. Diğer sureler okunduktan sonra sıra ne de? Hatm-ı Şerif'te. Hatm-ı Şerif'ten sonra ne? Mektubat. Mektubattan sonra ne var? İşrak. İşraktan sonra ne var? El Fatiha. Döndük. Nereye? Efendimiz kendi odasına. Orada gelen gidenlerin ihtiyacını gördükten sonra biraz çalışalım buyururdu. Bazen yani dersimize. O arada dersi, meşguliyeti, tefsirle ilgili, mektubatla ilgili, yani ilim üzerine. Program yoksa. Öyle yine cemaatle camide. Camiden sonra belli günlerde ve vakitlerde sohbet yerleri var. Beykoz'u vardı. Efendime söyleyeyim. E, aşağıda.
Çınaraltı'na gelirdi pazartesi günü.
Çınar'a size, size. Evet efendim.
Perşembe talebe yine Hasret yapar.
Ya illa o, o hafta bölünmüştü.
Evet.
Ama illa ama Anadolu'yu bırakmazdık. Bir buyurulurdu ki e, filan yere gidiyoruz. E, hacı annem de var, hanım da lazım. Hanım da alırdık, giderdik. Gözlüklü Ahmet abinin zamanında Ayşe Hoca'yı alırdık. E, hacı annemden önceki süreçte e, hanım olarak, hanım cemaate bağlantı olarak Gözlük Ahmet abi, ben e, istihareci o zaman vardı, sonra yoktu ama istihareci Ahmet Kozlu. Böyle iki araba, bazen üç araba. Zekeriya vardı ama Celal Erzincanlı çok vardı bir süreç. Şimdi biz Efendi Hazretleri, Efendi Hazretleri deniyor. Bu Efendi Hazretleri'nden biz talebe yol arkadaşlığı da veya mürşitlik açısından biz ne öz çıkaracağız? Değil mi? Özü ne? Şimdi geldik nereye? Özür dilerim. Sonuç meşayi lezzeti var. Hakikatinin lezzeti ama. Naylon, naylon meşayi lezzeti değil yani. Meşayi naylon olmaz da senin, sen naylon olursun, naylon tarif edersin onu. Naylon anlarsın onu. Haşa meşayi. Hepsi yukarıdan aşağı Resulullah'tan sağ ol seninle gel Efendi Hazretleri'ne lezzet aynıdır. Bakarsın Efendi Hazretleri'ne olan lezzet Beyaz Bessam Kutusu'nda aynı. Haşa. Ama bizim şeyhimizdir. Başımızın tacı bir numaradır. O aynı. Şimdi burada nereye geldik? Meşahin lezzetine. E şimdi geldiniz de bana gelmediniz ki misal. Efendi Hazretleri'ne geldin. Değil mi? O lezzet var arkadaşlar. Mekke'ye, Medine'ye, Anadolu'ya giderdik. Beklerdik. Efendi Hazretleri'ni üzerdik de. Ben vallahi beklerdim. Bir gün, iki gün bakardım Efendi Hazretleri'nin celalli yerinde. Üçüncü gün ikindiyi beklerdim. Ki Efendi Hazretleri'nin bu celalliği rahmete, sevgiye dönecek mi diye bakardım. Ben çok dikkat ederdim. Yani. Bakardım ikindiye doğru Efendi Hazretleri gülmeye başlardı. Şöyle dönerdi bana. Vali, sen kasıtlı yapmazsın. Senin suçu yok. Hocam o kelimelerden sonra o rahmet, yani banyonun suyu ne ki ya? O rahmet seni yukarıdan aşağıya yıkıyor.
Baklıyor, dolduruyor. Hemal oluyorsun şeyinle. Yani ne yaptık biliyor musun? Bir gün bir kabalık ettik hocam. Hiç unutur muyum onu ya? Öldü unutma ya. Müezzin oteldeyiz bilirsin belki. Tabii hep verdik kurban siparişlerimizi, paralarımızı verdik. Efendi Hazretlerim adına da yazıldık. Şimdi bekliyoruz tavaftan sonra haber bekliyoruz da kurban haberi hocam. Aynı odadaysa hocam oldu öğlen. Haber yok. Bizim haberler geldi. Efendi Hazretleri haberi gelmedi. Hocam yani verilmemiş ki.
Allah.
Vallahi hataya bak yani. E şimdi Efendi Hazretleri orada, ben burada. Tekrar sipariş verilmiş galiba filan. İkindiye kadar o öğlenle ikindi arası bir bilsen hocam yani. Ama hiçbir şey buyurmadı ki. E bana işte bana buyurduğu da ben üstüme aldım onu.
He.
Ben, ben üstüme aldım onu. Niye? Ey Süleyman, sen kurbanını izledin de. İzledin derken biz yine listeyi verdik. İsmimizi yazdırdık, paramızı verdik yani. Ama sen seninkini sormadan önce şeyhini takip ettin mi siparişini? Buna benzer iki üç olayım olmadı değil yani. Ben biraz heyecanlıyım. İçimden gelen gibi davranınca bazen potta kırardım ama bana buyurdu, senin kastın yok. Bu kapıya kastedenin, ihvana kastedenin işi ünlem ve soru işaretiyle bitmez. Süleyman kasıtlı olarak zulmediyorsa bilmiyorum son nefes, son halini. Hatta bir örnek vereyim size. Çavuşbaşı'ndaydık. Biri geldi. Efendim filancı rahmetli oldu. Ölen e, ihvan, ihvanın makamına. Efendi Hazretleri buyurdu ki o bana hiçbir zaman ihvanı şikayet etmedi.
Allah Allah.
Bak, bak makama bak.
Görüyor musun? Çok önemli mevzu. Böyle şey.
Şimdi siz hocasınız, düşünün ki iki tane kurmay hocanız var. Diğer talebeler var. Habire talebeler size öbür talebeyi şikayet ediyor. Rahatsız olmaz mısınız hocam? Veya babasınız, diğer evladınız öbürünü size şikayete geliyor. Üzülürsünüz değil mi efendim?
Aynen. Şimdi
Ama bak babamın, özür dilerim, Efendi Hazretlerimin bana hiçbir zaman diğer evladımı şikayete gelmedi. Efendi Hazretlerinden yüzde bir de pay alsak, yarın o yüzde bir, yüzde yüze çıkar arkadaşlar. Niye? O mayadır yani. Eğer diğer e, nefsani ve dünyevi e, duygularımızı onun üstünde, o birin üstünden e, köz gibi atabilsek. Efendi Hazretleri inan şöyle, vakit namazlarda çıkardık ya yukarıya. Buyururdu ki, ya nedir birbirine minnet etmeyisiniz ya? Belki de ahirette seni o çıkaracak o çukurdan. Tevazu etsenize, eğilsenize ya. Hep ağalık. Kayınpederle kayınvalide kavga ediyormuş. Gelin de bakmış ki bunlar kavga ediyor. Sormuş onlara. Anne dedi, niye kavga ediyorsunuz babamla ya? E bu odanın temizliği için konuşuyorduk kızım. Dedi bunu düşünün, bunu zor, zor görmek için bir neden yok ki. Bugün sen yap dedi, yarın babam yapar dedi.
Terbiyesizliğe bak. Demiyor ben yapayım. Şimdi biz üstümüze hiçbir şey almıyoruz. Ne diyoruz? Sen orayı düzel, sen orayı düzel, sen orayı düzel. E iyi de o zaman Efendi Hazretleri bu kelimeyi niye söylettik? Ne kayalar yuttu bu fakir? Hep kendi düzeltti ya hocam. Yani demek istediğim, özür dilerim. Tabii ki cemaat hayatında herkes birbirini bilince dedikoduya düşüyor ama prim vermeyelim oraya. Hicret et arkadaş. Makaraya düşüyorsan kaç oradan. Hatta bir gün Efendi Hazretleri bir kaç kez bana buyurdu ki, vali mertlik ondur, dokuzu kaçmaktır. Sen onu yapıyorsun buyurdu bana. Bak, mertlik demek on şıkmış. On türlü mertlik var. Diğeri dokuz tane ise demek ki bulunduğu yerde didişme, cebelleşme yani. Ben ağayım, ben seni kırarım, yenerim filan. Efendi Hazretleri'nde adam olmak istiyorsak bir şu ihvana dokunmamamız lazım. Ne dilimizle, ne bakışımızla. Ben Efendi Hazretleri'nin hizmetinden, Çavuşbaşı'ndan, o, o, yani rahmetli olmadan önce beş altı sene oldu herhalde ayrılalım. Ben ondan sonra ihvanı tanıdım. Ben ihvanı tanımazdım. Niye? İhvan gelecekti, görüştürecektim. Görüştürmemek için şu kapıyı ben görüştürmemek için hiç kullanmamışımdır. Örnek vereyim sana. Kadir Hoca'nın evindeyiz, Uludağ'da. Yani karanlık oldu olmadı. Demek ki o vakit Efendi Hazretleri yarı balkonda Hatmi Şerif yapıyoruz. Başladık gibi baktım kapı çaldı. Öyle Efendi Hazretleri yanından ayrıldım, gittim kapıya. Baktım ki hocam otuz kırk kişi kalabalık. Dedim ki gelene, yani dedim bu saatte bu kalabalık yukarıda uygunluk yok. Siz yarın öğlen gibi gelin gibi bir laf ettim. Ettim ama arkadaşlar. E şimdi oradan çıktın, şimdi geliyorsun kimin yanına? Efendi Hazretleri. O kullandığın kelimeden memnun mu memnun değil mi? Benim içime bir korku düştü. Baktım o ihvan o üst balkonunda görüyor. Geldi o ağaçların dibine doğru gittiler. Geldim girdim Efendi Hazretleri'nin o araya yine yerime. Efendi Hazretleri'ne eğildim. Efendi Hazretleri dedim. Bazen ihvan geliyor, kalabalık oluyor. Almıyorum dedim. Efendi Hazretlerim ne buyurursunuz? Ne buyurdu bana biliyor musun? Sen hayır diyenlerden olma. Yani gelene hayır deme yani. E daha ben o kapıya hayır için gider miyim hocam? Sahibi öyle buyuruyor. Gelen misafir sana gelmiyor ki onun misafiri. Şimdi böyle bir süreçten geçtik ama Medine-i Münevvere'deydi galiba. İlk geldiğimiz gündü. Efendi Hazretleri yorgun, o hep yorgun oluyoruz da. Andaki görmek istediler Efendi Hazretlerimi. Ortada görevli o gün öyle bizdik orada. Dedim ya Hatmi Şerif'ten sonra, Hatmi Şerif'ten sonra. Yani geldiğim saat on bir gibi yani. Derken şikayet edildim Efendi Hazretlerine. Olay şikayet edildi ama Efendi Hazretleri buyurdu ki Hatmi Şerif'ten sonra bakın buyurdu. Beni seviyor ve acımak istiyorsanız beni ihvanla görüştürün. Kalktım ayağa. Efendi Hazretleri O hatayı eden benim Efendi Hazretleri. Yorgundunuz yatsıdan sonra, yatmış şeriften sonra diye o iş, o hareketi yapan benim diye. Ama üzün, kalk, ayağa kalkmak kolay mı? Ama burada neyi ifade etmek istiyorum? Efendi Hazretlerimle ihvan arasına girenler nefsani ise kaybetmişlerdir. Şimdi bazen bakarım lavaboda abdest alırken üç defa sol eliyle ayaklarını yıkamadan önce mermerin veya lavabonun ön kısmını Efendi Hazretlerim sıvazlardı. Oradan önce çok şeyler var da ama oraya şeytan demek ki benden uğraşıyor. Onu bana diyor ki havlu var orada, kuruladın orayı zaten. Niye onu yapacaksın? Minik havlu var ya abdest suyunun damlamalarından dolayı. Suyu açardım sol eliyle gene o lavabonun ön kısmı. Ayak değecek ona ya altı. Ama bunu Efendi Hazretlerim yaptı diye. Şimdi bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Kahvaltılık arıyorsan, çorba arıyorsan, biftek arıyorsan, kadayıf arıyorsan Efendi Hazretlerim yeter bize ya. O Efendi Hazretlerim içinde kadayıf da var. Tas kebabı da var, pilav da, vallahi var ya. O yemeği yerken olacak, lezzet almayacak mısın? E, bütün hepsinin karışımı Efendi Hazretlerim ruhaniyetinde var. Bir gün ben biri canımla sıkıntıya düşünce, imtihanı, sıkıntı değil imtihan olunca, imtihanda. Tabii Efendi Hazretleri her gün yanındayız da. Buyurdu bana ki ya sen neyini beğenmiyorlar buyurdu bana efendim. Dedim Efendi Hazretleri, teyze oğluluk, kocalık, insanlık adına hiçbir tutar dalım yok dedim efendim. Beğenir bir taraf. Bu sefer buyurdu bana ki iyi ya ben seni beğeniyorum ya. Şimdi diyecek esas kelimeyi söyleyecek. Son kelimeyi. Bak şimdi. Efendi Hazretleri bir kelimeyi son nihai söyleyeceğini söylemeden önce yukarıdan ilk başlarken altyapıyı kurar. Örnekler, işler seni, o karşı tarafı anlaması için örnekler onu, sonra gelir o esas buyuracağını kalbine rapt eder. Efendi Hazretleri usulüdür yani. Böyle pat diye Efendi Hazretleri'nin öyle ifadeleri çok nadirdir yani. Sohbetlerinde de açar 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 sonunda finalde ne yapar? Söyleyeceğini söyler. Şimdi neyini beğenmiyorlar? Ben beğeniyorum ya. Bak üçüncü şıkta ne buyuruyor? Kızım olsa veririm onu sana. Şimdi niye bunu söyledik? Yani şimdi Süleyman ne oldu? Kız mı aramaya başladın? Haşa. Hayır. Efendi Hazretleri ahlakına bak. Önce ne yapıyor sana? Kusurunu, kusurlu diyorlar. Ne diyorlar senin için? Bir, kusurlu olduğunu söyleyeceksin. Nefsini ezeceksin. Tazarruran vardır ya, Allah isterken, iltica ederken. Kalbi ezeceksin zeminde, temelde. Kendini sıfıra düşüreceksin. Düşürttü mü sana seni? E şeyhin.
İkrar ettin mi? Ha. Bak ne yapıyor şimdi ikinci şıkkı. Perdeye geçiyor. E ben seni beğeniyorum. Yetmedi. Ben seni ey ihvan beğeniyorum ya. Beğeniyorum hepinizi ya. Sana ne? Ben sana mı sordum bu arkadaşı ihvan etme? Sen üçüncü çocuğunu yaparken ikinci çocuğuna sordun mu haşa? Kaç çocuğun var bilmiyorum da atıyorum.
Dört tane.
Bak maşallah başta. İkinciyi yaparken birinciye sordum. Hayır. E şu ihvanlık da aynı değil mi? Efendi Hazretleri bize mi sordu bu arkadaşımı ihvan ederken? Sana ne Süleyman? E beğeniyorum onu da. Sana ne? E, beğeniyor Süleyman'ı, sana ne ya?
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.